Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Farming Simulator'da yolumuz Hof Bergmann'a düştü. Evet, bu bölgede yeni bir çiftlik aldık. Şimdi oraya gidip kontrol edelim. İçerisinde neler var neler yok. Yola koyulmaya başlayalım. Evet. <clears throat> Şimdiki aracımız bu arkadaşlar. Bu araçla devam edeceğiz. Evet. Öncelikle bir yere gidip bakalım. Neler var neler yok içerisinde. Şimdi haritamız arkadaşlar çok popüler. Ben 19'dan bu yana oynuyordum bu haritayı. Biliyoruz. Her zaman böyle farklı şeyler getirdiğini, özelliklerin olduğunu falan. <clears throat> Evet, biz de onları kontrol edeceğiz, bakacağız. Yine çok çılgın şeyler yapılmış. Evet. Yine arada tabii ekstra modlarımız falan olacak. Bu arada direksiyon veya şey setlerinde göstererek de oynayabilirim arkadaşlar. Böyle bir niye bir atma yaptı. Ya bu oyunda ben ne yaparsam yapayım şu akıcı şeyi sağlayamıyorum. <clears throat> Ayarları da kıssam <clears throat> pardon. Böyle bir aksaklık bir şey oluyor. Evet. Bu ara geldik arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Evet, çiftliğimiz burası. Bana mı dediğin? Geldik ya, geldik. 2 saniye bekle. Şurada bir çekim yaptırmadılar ya. Evet. Hadi gidiyorum al. Evet. Çiftliğimize geldik. <clears throat> Şu kapıyı kapatalım. Bakalım neler var neler yok. Evet. Oradan kapansan. Evet. <clears throat> Ya videoya başlayana kadar hiçbir şeyim yok. Videoya başlıyorum ya gıcık tutuyor ya öksürük tutuyor. O da çok ilginç. Eve bir girelim önce. <clears throat> Bakalım ne var ne yok. Ben şurada içeride bir şeyler gördüm de. Gardırop burada. Evet, burada uyuyoruz. <clears throat> Evet. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Böyle bir gıcık. Buradan da dışarı çıktık. Güzel. Şunu kapatalım. Burayı da kapat. Evet. Şöyle sıradan gidelim. Burada küçükbaş hayvanlar için burası tavuk olsa gerek. Evet. <clears throat> Buraya da bakalım. Evet. Buradan yemleyeceğiz. Işıklandırma otomatik mi? Yok, şurada aslında şey koymuş ama neyse. Akşam olduğu zaman anlayacağız. Yemimiz orada. Burada da bir şeyler olacak. Bir bakalım ne olacak bilmiyorum. Yani şeyin içerisinde nasıl kullanırız? Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Genelde pek video falan izlemem. Kendim öğrenmeye çalışırım. Böyle çünkü daha zevkli oluyor. Tamam, belki sizler için bazı bilgiler geç gelebilir ama öbür türlü başkasının videosunu izleyip de böyle çok takılmadıysam şey yapmam yani. İzlemem. Burada kendim arar bulurum. Evet. Size bir şey olursa da yorumlarda artık belirtirsiniz. O tavşanlar burada. Güzel. Yani tavşan falan olduğunu duymuştum. Zaten bu modu yapan arkadaşın da <clears throat> adam demeyelim şimdi böyle. Şeyi bunlarlaydı zaten. Çok fazla özellikler yapıyordu. Domuzlar, koyunlar, keçiler, <laughs> keçiler. Şimdi şunu da bir açalım. <clears throat> He. Domuzların sadece burası var. Koyunlar o şeydi, buraya giriyorsun. Evet. Güzel. Ha, şurada da araç var. Hoppa. Atlamayı biraz daha düzenleseler. Evet. Oradan yükleyeceğiz. Burada tam şey için traktör var. Ne derler ona? Evet. Çiftlik için. Burada bir şey var mı? Bir bakalım. Bu oyunda böyle kasap masap olayları olduğunu biliyorum arkadaşlar. Peynir olduğunu falan biliyorum. Hani bu şey olsun falan. Buradan daha aşağı iniliyor. Tamam, şuradan yukarıdan devam edelim. Karıştırmayalım. Hani o zamanlarda da yapmıştım bu peynir olaylarını falan. Yine deneyeceğiz. Tabii o zaman ekmek ocağı değil, taş ocak falan vardı. Maya falan alıp ekmek yapabiliyorduk. Bu sefer olacak mı bilmiyorum. Bir ATV olaymış. Ne belki çıkar. Bakarız. Olmadı alırız bir ATV'siz. Olmaz ya. Koca çiftlikte. Bisiklet burada. Evet. Gezeriz onunla da. Aslında çiftliği onunla gezmek lazım. Evet. Şuralara da bakalım.
O. Evet. Arkadaşlar makineler burada. Bir tane çiftlik için traktör. İyi. Böyle küçük, her yere girip çıkabilecek. Burada tohumlar vesaireler, ön yükleyiciler hazır. Burada makinenin burada. Biçer döverimiz var. Evet, hurda yanmış bir arabamız da var. Evet. İyi. Ekim makineleri falan burada. Bir tane römorkumuz var. Burada ne var? Bakalım. Evet. Yerden toplayıcı da burada. Şunu aç. Şimdi çiftliğin ilk bölümü bitti. Burada başka bir şey yok işte, gördük. Araçları falan. Adam dediği gibi. Evet, burada silaj için bir yerimiz var. Evet. Gayet güzel. Yani tam aklımdan geçtiği gibi buradan güzel bir şey aldık mı? Silaj. Oo, koş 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 koş. Kamyonumuz burada. Evet. Brezilya Mercedes. Ha? <laughs> Evet. Burada karıştırıcımız burada. Şimdi şuradan devam edelim. Burada bir şey yokmuş ama artık her kapının arkasında bir şey arıyorum. Burası da arkadaşlar süt ürünlerini yaptığımız, yani peyniri yaptığımız yer. Peynir çeşitlerini de diyebiliriz. Çok fazla çünkü çeşidi olacak. Yani koç keçi peyniri, koçtan işte başka bir şey, normal peynir mi ne yapıyorduk? Ondan sonra bir mandadan farklı bir şey yapıyorduk. Farklı farklı. Burada da bir araltımız var. Evet. Burada saman şeyi üfleyici olsa gerek. Evet. Büyükbaş hayvanlar için de burası var. Tamam, bu araltı falan iyi. Şimdilik şey yok. Şuradan bir çıkalım arkaya. Çünkü çiftlik arkaya doğru devam ediyor ve yolun karşısında da bir bölüm var. Oraya da bakarız. Orada bir şeyler var mı? Şuraya bir girelim. Evet. Burada da eski 47-55 bir tane var. Uzun şaseli arkadaşlar bu. <clears throat> Evet. <clears throat> Güzel. Baba, şurada da bir şey var. Burada da eski bir tane jip var. Çiftliğin içinde gidiyorsa kullanırız.
Evet. Burada herhangi bir şey yok. Aa, şurada da bir şey var. Evet. Hayvan taşımak için araç var burada arkadaşlar. Güzel. Güzel olmuş değil mi? Set iyi olmuş. Bu şekilde. İyi, güzel ya. Bu da iyi. Şimdi şeyi gösterelim. Evet, çiftliği herhalde gezmediğimiz yer kalmadı. Tüm hayvanlara bakabiliyoruz. Ondan sonra epey de bir yerimiz var. Yani şurası boş alan mı? Sıla için mi? Evet. Doğal gübre. Tamam. Hayır, ne için ne olduğunu anlamadım da. Dedim ya, ben de şey bakmak yok. Kapılarımız çok dar. Evet. Şu biçer döveri <laughs> herhalde şurada bir şey var. Biçer döveri herhalde dışarıda bırakacağız. Bakalım. Evet. Nehir var mı ki bizim yanımızda? Yok ama şey, botumuz var ama. Öyle bir zenginiz yani. <laughs> Evet. Burası bize ait arkadaşlar. <clears throat> Ne varmış? Arpa varmış. Hasat etmişiz. Kireç gerekiyor. Sürülmesi gerekiyor. Evet. Bunları da göstereceğiz. Yavaş yavaş burada neyse hasada hazır olan, evet, ikinci giriş burada. Şurayı da açalım. Burası çiftliğin sonuna, burası tam ortaya denk geliyor. <clears throat> Sanırım o kamyon buradaydı değil mi? Evet. Güzel. Yani şeyi seviyorum. Bu şey böyle alçak yüksek oluşunu seviyorum çiftliklerin. Hani aynı hizada değil. Hafif meyilli böyle şeyli olduğu zaman hoşuma gidiyor. Evet. Buğday hasada hazır. Kireç gerekiyor mesela. Yani burası da artık üst giriş ama evet, neredeyse yola geldik. Evet. Çiftliğe girmeden buradan devam edelim. Şu yolun karşısında da bize ait olan bir alan var. Arazi neler var burada? Evet, silo görüyorum. Bir iki tane şey yeri. Dur bakalım. Buranın kapısı nasıl? Buranın kapısı 4 metre, 6 metreye kadar bana kalırsa şeyi çıkartır buradan. Biçer döver. Olmadı buraya sokarız biçer döveri. Aa, yıkama yeri burası. Güzel. Tamam işte ya. Bak çocuk şey yapmış aslında. Oradan biçer döveri buraya bir kere taşıdık mı? Evet, burada kalır. Burada bir şey var mı? <clears throat> Sadece araç yeri falan. Evet, orada biçer döverimiz olacak. Tamam. Burada bir şey var mı? Şimdi bu odalarla şeylerle ilgili pek bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü burada değil ama sanırım aşağıda işte kasap masap olayları var ya, onlara dönüşüyor. Yapıyorsunuz falan. O yüzden Pek bir şey yapmak istemiyorum şu anda. Evet, küçük bir atölye gibi. Burayı da düşünmüş. Evet, bayağı bir yerimiz var. En önemlisi biçerdöveri buraya koyacağız artık. Çünkü onun böyle içeri girerken sürekli taşı et. Burası şimdi şurası da var ama burası artık ortaktayız herhalde ya. Bize ait mi bilmiyorum. Bunu şeyden görebiliriz. Peyzaj modundan yıkabiliyoruz mu ya da bir şey koyarken izin verir mi bilemiyorum. Çünkü tam şurada bir yerde sanki şey bitiyor. <laughs> İşler bitiyor. Neyse. Dursun, bir şey olmaz. Zaten bu tarafta bir işimiz yok şimdi de. Şuradaki tarlayı falan almazsak 11'de 11 de zaten çok büyük. Yani bilmiyorum, burada anca bizim için alırsak çime çeviririm ben burayı. Silaj yaparım. Evet. Şimdi çiftliğimize geri dönelim. Bu arada yer patatese de pancarı değil, patates falan şey yapmak için yer de yapmış. Büyük bir hangar yerin altına girenlerden. Öyle düşünüyorum. Evet. <clears throat> Karşıya baktık mı ya? Buraya bakmadık ya. Baksa ya kapıyı bakmadık buraya. Ah, evet, küçük atölye ve bir John Deere daha. Evet. Bu miadını doldurmuş gibi ama neyse. Zaten bakım yerini almış. <clears throat> Şimdilik böyle. Şurası da bir küçük tarla. Demin de fark ettim ben onu da. Bak, hiçbir şey yok. Neyse, bunu da öğreneceğiz şeyle. Neyin nesi? Ne yapabilir? Burası açılıyor mu? Açılmaz mı? Her yerde bir şey var. Yapmış da yapmış adam. Evet. Biz bu arkadaşı nerede şey yaparız? Şuraya herhalde bu karşıda park ederiz bunu. He? <clears throat> Evet. Arkadaşlar çiftliğimiz bu şekilde. Her şey var. Burada gübreyle tohumu falan koymuş. Burada ön yükleyici şeylerle ağırlıklar var. İki tane ağırlık var. Güzel. Onun zaten arkasına bilmiyorum. Şeyimiz burada. Evet, kireç olayı burada. Hı. Bize kultivatörle şey burada. Dip kazan ya da saban lazım. Periyodik saban bakımı çünkü açık. Onu yaptığınız zaman şunu söyleyeyim. Vallahi burası epeydir temizden arı marı yuva yapmış. Gitmeyelim şimdi oraya. Şimdi periyodik saban bakımı açık. O yüzden saban alacağız. Saban biliyorsunuz yabani otun da önüne geçiyordu. Ve <clears throat> Şimdi taş toplama makinesi falan yok. Birçok eksiği var. Ama acelesi yok. Biz öncelikle bir yerleşelim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben oyunlarımda hep şeye elimden gelince oyuna yönelirim. Lemken. Lemken mavisi <laughs> benim rengimdir. Mümkün mertebe bu araçları boyatacağız. Şu anki zaten Jeep de Lemken'in metalik rengi. Şimdi hem onlara bakım yaptırırız araçlara, hem boyatırız, bakımını yaptırırız, hem de o arada hayvanlar alıp bir tane tarlamız var. Evet. Onun hasadını yaparız. Bu şekilde zaten yağmur da gözüküyor ama şeye başlarız oyuna. <clears throat> Ondan sonra balya makinesi falan lazım. <clears throat> Şimdi şey güzel. Balya var. Silaj yerimiz de var. <clears throat> Ben aslında şey düşünüyordum. <clears throat> Yuvarlak balya yapıp stok yaparım diyordum ama şimdi toplayıp burada mı yapsak? Bilemedim. <clears throat> Toplayıp kapattığın zaman da şimdi burası da tek parça. Doğru mu? Şimdi bunu bir sefer bir hasat yaptın kaldı. Şimdi iki bandı branda görüyorum. Bandıra diyecektim hatta. İki tane branda görüyorum. Acaba iki parçaya bölüyor mu? Zannetmiyorum ya. Hatta ben burada yazı da görmedim. Niye? Şey çıkmadı ya. Acaba atınca mı? Acaba belki de ben mi yanılıyorum? Hiçbir şey çıkmayacak mı burada? Çıkar ya. Neyse. Benziyor o yüzden. Yoksa olmasa da olur. Benim için fark etmez. Ben buraya şey de stok yaparım. Direkt sardığım balyaları da stok yaparım. Ha, biz buradan gitmedik herhalde. Bak burada ne yapıyoruz? Mandıranın sütü buradan hortumla veriyoruz arkadaşlar. 2019'da da böyleydi. Ha, oradan beri buraya geliyorsunuz. Öyle veriyordun. Burada ufaklıklar, burada bakacağız. <clears throat> Evet. Güzel ya. Bak buradan da bir çıkış var. <clears throat> Evet, aşağıdaki tarlayı da alabiliriz. Bak gayet güzel çıkacak, hasat iyi olur. Yalnız <clears throat> makine ile ilgili bir sıkıntımız olur. Bu kapı dar. Yani içeride veri yoldan getir getir. Ya, o da buradan geçiş var mı? Yani yol var mı ona bakmak lazım. Ona göre şey yapılır. <clears throat> Yani yukarıya rahat bir çıkış, içeride böyle engelleyecek bir şey yoksa buradaki kapı da aynen burada da bir kapı var. Çok güzel. Hani git gel iyi olacak fakat şey kötü. Kapılar. Bizim içeride böyle her seferinde söktak yapmak istemiyorum. Onun dışında Şeyi göremedim. Yapağılar nerede birikecek? Şurası mı acaba? <clears throat> Herhalde burada yani branda şey üstünü bir sundurmayla kapatmak istemiş ama kaç tane çıkıyor ki? Neyse. O alınca göreceğiz bakalım. Başka bir yer göremedim çünkü ben böyle yapağıların falan birikeceği. Yani yapıp satacağız yani. Lazım. Evet. Her şeyimiz var. Başlarız. Yaparız bir şeyler. Buradan çıkar. Evet, tavşanımızı, ördeğimizi, her şeyimizi alırız. Valla evet arkadaşlar, başlangıç için videomuzu burada sonlandıracağım. Çok uzatmayacağım. Çünkü şu anda herhangi bir işe başlarsak evet uzayacak bu. İlk videomuz aldığımız yeni çiftliği görmekti. Geldik baktık şeylere, araçlara. Evet, hazırız bir nevi. Bir iki eksiğimiz var. Onları da gidip gelip yaptırırız. Araçların bakımı lazım, boyası lazım. Bir miktar paramız var. <clears throat> O da yeter diye düşünüyorum. Evet, çok merak ediyorum ben de haritayı. İşte oynayacağız, göreceğiz bakalım. Evet, yorumlarda isteklerinizi yazabilirsiniz. Farklı modlar vesaireler olabilir ya da oyunda ekmemi yapmamı istediğiniz şeyler olursa bunları belirtin. Dediğim gibi herhangi bir sol üst köşede falan kamerada açabilirim arkadaşlar. İşte joystickler, direksiyon setleriyle falan nasıl oynadım bunu da gösterebilirim sizlere. Planşette falan bağlantı var. Yani bir panelim de var buna uygun. Şey yaparız. Hep beraber oynayalım. Ona göre yorumlarda buluşabiliriz. Bakalım neler yaparız. Evet. O zaman bir sonraki videoda görüşene dek arkadaşlar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.